İtirafnamemdir. Ben belalı lakaplı Nuri Yılmaz. Cezaevinde Siraç Bakırcı'yı öldürmem söylendi. Nedenini sorduğumda İdris Kara'nın katilinin Siraç Bakırcı olmadığı, Siraç Bakırcı'nın silahından çıkan kurşunların İdris Kara'yı yaraladığı, İdris Kara dışarı çıktığında Nurettin'in adamları tarafından ölümcül yaralar alacak şekilde vurularak öldürüldüğü anlatıldı. Siraç Bakırcı öldürülürse davanın kapanacağını düşündüklerinden bana onu öldürmem söylendi. Karşılığında...
Sağ olasın.
Dedem Malik de gitti, rahat rahat uyuruz artık ha. Onun horlamasından insan uyuyamıyordu.
Nerede ki Malik?
Babası evden kovdu onu.
Malik kendi istediği için gitti. Gurur meselesi yaptı, üzüldüğü için gitti.
Ya tövbe tövbe. Oğlum, bu gece siz balığa çıkmıyor musunuz?
Ya bu gece de dedik bırakalım biraz başkaları tutsun baba.
Evet misiniz?
Anangille babangiller de buradalar mı Hasan Bey oğlum?
Yok. Ben Erzincanlıyım Kudret abla. Anam orada. Babam da sizlere ömür.
Erzincan'da deniz yok. Sen nasıl balıkçı oldun oğlum?
Hasan akıllı çocuk. Ondan her şey olur amca. Sadece Bekir'imizi kurtarmakla kalmadı. Şirin'imizi de getirdi buraya. Sağ olasın oğlum.
Pelin, İnşallah bu mektup eline geçer okursun. İnsan çoğu zaman dile dökemiyor diyeceklerini. Bu yüzden yazmak istedim sana. Ben seni sevdim Pelin. Sen beni katilsin diye yüzüstü bırakıp gittiğinde bile sevmeye devam ettim seni. Beni o bıçak yarası değil senin elvedan öldürdü. İnsan aşkına sahip çıkmayınca Pelin. Hani sımsıkı tuttuğun bir uçurtmanın ipini bırakıverirsin ya. Rüzgar vardır. Şansına rüzgar uçurtmanı sürükler. Yere çakılmaz o sevdiğin uçurtma. Ama uçar gider senden uzaklara. Sen de arkasından baka kalırsın öyle. Biz de aşkımızın, sevdamızın arkasından öyle baka kaldık Pelin. Hoşça kal.